Asala Ermeni terör örgütü tarafından öldürülen Türk diplomatlar ABD'nin New York şehrinde anıldı. Ermeni yalanlarına son ve şehit diplomatları anma mitingine Türkiye Cumhuriyetler de destek verdi. Mitingde Ermeni iddialarının asılsız olduğunu anlatan broşürler de dağıtıldı.
ABD'de yaşayan Türkler, Ermeni yalanlarına son ve şehit diplomatları anma mitingi düzenledi.
And overestimated the extent and importance of the
New York'un Times Meydanı'nda Genç Türkler Derneği tarafından bu yıl 8.si düzenlenen mitingde Asala Ermeni terör örgütü tarafından katledilen Türk diplomatlar anıldı. İstiklal Marşı'nın da okunduğu mitinge Türkiye Cumhuriyetlerin vatandaşları da destek verdi. Mitingde Türk gençleri sözde Ermeni soykırım iddialarının asılsız olduğunu anlatan broşürler dağıttı ve pankartlar taşıdı. Mitingde konuşma yapan dernek başkanı Tulga Tekman, Ermeni yalanlarına hayır diyerek gerçekleri bütün dünyanın bilmesi gerektiğini söyledi. Tennessee Üniversitesi profesörlerinden Michael Günter ise Türklerin sözde soykırımla ilgili herhangi bir kesimden özür dilemesine gerek olmadığını ve tarihin iyi araştırılması gerektiği vurgulandı.
Terrorist organization Asala attacked the Turkish consulate.
Ermeni ve Rum lobilerinin engellemelerine rağmen düzenlenen miting olaysız bir şekilde sona erdi.
35 yıl önce